Kışt, kışt, şıt. Kışt, kışt. Kışt. Yetiş oğlum, yetiş. Gel kral gel. Şurada bir şeyler var, bak. Aferin oğlum benim. Aferin. Beni yalnız bırakmadığın için teşekkür ederim. Gel seveyim, gel seveyim. Bir dakika bek, bir dakika, bir dakika. Bir dakika gel. Bir kere seveyim. Evet, teşekkür ederim. Sen avlama salak köpekler gibi sakın ha. Bırak avlasın o. Bırak avlasın oğlum. O sen avlama. Aferin oğlum benim. Uyuyor oğlum herkes. Sakın avlama.